Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneanneme kışkırtma videosu çekeceğiz. İlk olarak hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba diyorum. Şimdi o zaman başladık arkadaşlar. İlk şeyimiz gerçek dolar. Bu dolarları onu tatlı sandıracağız. Sonra üstüne atıp kaçacağız. Girin arkadaşlar, gidelim Evet, biraz sesini yükseltsene.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Duymuyorlar.
Hadi gidelim.
Rabbim sen de bir anlamıyorsun. Ağzını götüreceksin.
Zaten bir var ya diyorum, sırtım büyük var işte. Şey hapımı canlı hapımı aşıkıp duramadı dedi, bunu çakımı bitiramadım. Şimdi.
Anneanne bak, sahte dolar.
Ay canım.
Bak.
<laughs> Ay canım benim.
Kaç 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 kaç.
Kaç. Evet, ikinci kışkırtma boks eldivenleri. Giy hadi.
Şunları koyuyorum arkadaşlar, ne yaptık geldiniz mi? Şimdi geliyoruz. Ama tabii de çok oynamayalım anneannemi, terli yeriz yoksa.
Aa, boks. Anne anne. Hadi ben de anne terliği alayım şuradan. Adı anne terliği. Menzili beş metre.
Gel gel.
<laughs> Ve sorun. Yüzde yüz.
Hadi gel gidiyoruz.
Hayır hayır, en korkutucu anne terliği.
Hayır, çok komik bir şey yapacağım gel. Çok komik bir şey. Çok komik bir şey.
Ben şunları ayağıma giyeyim.
Hayır, takma takma. Bundan sonra takarsın, çıkar.
Aa, büyüdüm.
Yok, çıkar çıkar.
Büyüdüm. <laughs>
Çok kötü olur, çıkar. Hadi gel yapıyoruz. Marş! Spor
Canım benim.
Benim büyük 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 de miydi? Spor zamanı. Marş marş marş.
Var var. Var var var.
Marş zamanı. Büyük büyük kanunu büyük. Büyük kanunu.
Lan sen.
Büyük kanunu. Arkadaşlar ne yaptık gördünüz mü? Biz neyle videoya?
Tamam. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi elim popit oldu diye kandıracağım. Gelin o zaman başlayalım.
Evet, ben ayakkabıları çıkartayım.
Anneanne elim popit oldu. Bak elim popit oldu bak.
Oğlum bir dakika haplarımı içerme. Beni koy oğlum suyumu kirledin ya.
Çok
Hiçbir yeri borcak tabii.
Ben gizlice annemden tableti götüreceğim. Yüzme çantamı bulalım. Bunu atarız.